Burası Dünya Kültür Mirası'nda bulunan Jongmyo. Ee, tabii bu saatte gezemiyorum. Fakat bugün hava yani şu an inanılmaz güzel. Benim kaldığım yer o tarafta Namsan Tower'a çok yakın. Bu cadde çok harika. Ee, ve hava o kadar güzel gezilesi ki saatlerce yürüyebilirim yani. Bir de bugün dünle asla kıyaslanamayacak kadar az yüküm var tabii. Ee, şu an yağış da yok. Ara ara bir çiseledi. Hemen hemen işte şemsiyemi aldım. Fakat şu an ona da gerek yok. Ee, umarım hava böyle devam eder. Zaten e, meteorolojiye baktığımda bugün bütün hafta içindeki en güzel hava olarak görülüyordu. O yüzden ben de bunu değerlendirmek istiyorum. Hatta az önce e, kaldığım yere de yürüyerek gitmeyi planladım. Şimdi gideceğim yere gidip gezeceğim yerleri gezeyim. Sonrasında yine hava durumuna göre bakacağım. Umarım hava böyle devam eder. Ben de yürümenin tadını çıkararak kaldığım yere giderim. Karşıdan karşıya geçme süresi çok kısıtlı. Ee, aklıma gelen bir şey söylemek istedim. Eğer yürümenin zamanı yoksa, mesela dün ben şirketlere falan gittiğim için topuklu ayakkabıylaydım. O da yormuştu. Eğer böyle bir maniniz yoksa, yükünüz yoksa, hava muhalefeti yoksa bence yakın yerlere kesinlikle yürüyün. Yakından kastım da iki üç metro durağı kadar yerler. Çünkü metro duraklar arası çok az burada. O yüzden iki veya üç metro durağını görmeniz haritada uzak zannettirmesin size. Oldukça yakın bence. Artı e, buralarda böyle dolaşırken keşfedeceğiniz dükkanlar gerçekten çok daha ekonomik, hatta daha fazla çeşide sahip oluyor bence. Benim fark ettiğim bu. O yüzden de alışveriş anlamında da e, böyle caddelerde, sokaklarda dolaşırken ki e, dükkanlara yönelin derim ben. Ha, benim mesela bugün aldığım şemsiye yedi bin wondu. E, çok daha dandini ve e, nasıl desem çok daha düz basit bir şeyi ben on bin won aldım. Ee, ilk geldiğim akşam metrodan. Yine başka ufak tefek şeyler falan da öyle. Hatta bence her şey öyle. O yüzden e, herkesin aldığı o popüler alışveriş yerlerinden bence almayın. Gezerken göreceğiniz yerler çok daha ekonomik oluyor.
Bundan sonraki birkaç gün daha yağmur gösteriyor. Sonrasında umarım tekrar böyle olur hava. Çünkü şu an gerçekten harika bir hava var. Ee, bu havayı diliyorum <laughs> önümdeki günlerde de. Ben şöyle bir yerdeyim. Caddeyi gerçekten çok sevdim.